Bugün muhalefette yer alan partilerin, ki Saadet Partisi zaten başlı başına bir milli görüş hareketinden gelen bir parti, onun devamcısı olma iddiasında. Ama en son eklenen gelecek ve deva partileri, İyi Parti, hatta CHP ve özellikle HDP'ye baktığımız zaman bunların çok ciddi ölçüde kadrolarına ne derece yansıyordur? özellikle HDP ve CHP için ve bir ölçüde İyi Parti için bu belki tartışılır ama bunların tabanlarında da çok ciddi bir eee dindar insan, kendini dindar olarak gören insan, ibadetlerini yapmaya çalışan insanlar diyelim. Hayli var. Dolayısıyla öncelikli yapılan hatanın Türkiye'de dindarlığı Adalet ve Kalkınma Partisi ile eşleştirmek olduğu kanısındayım. Bu çok büyük bir yanlış.